Merhaba arkadaşlar, Dost Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karamelli trileçe tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 1 hamur kabartma tozu, 1 paket de vanilya. Yapımına başlıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi güzelce mikserle çırpıyoruz. Bir 7-8 dakika. Evet, çırpmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yumurtamızı ve şekerimizi krema şeklinde yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pandispanya pastası olacak çünkü. Ve şimdi unumuzu ekliyoruz. 1,5 su bardağı olacak. Bir paket hamur kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyoruz. Spatula ile karıştıracağız arkadaşlar. Güzelce karıştırın ki topaklanmasın hamuru. Yavaşça karıştırın ki kekiniz şişsin. O yüzden çırpıcıyla karıştırmıyorum. Kekin şişmesi için. Evet, kekimizi karıştırdık ve borcamımıza döküyoruz. Kekimizi 170 derecelik fırına atıyoruz arkadaşlar. 10 dakika piştikten sonra 150 dereceye indir ve 30 dakika pişsin. Ve fırına gönderiyoruz. Kekimiz pişinceye kadar biz de sütün sosunu yapıyoruz arkadaşlar. 3,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker ve bir paket krema ekliyoruz. Ve güzel karıştıktan sonra buzdolabına koyuyoruz. Kekimiz pişinceye kadar.
Evet arkadaşlar, karamelimize geçiyoruz. 1 su bardağı şeker, 1 paket krema ve 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı. Şekerimizi eritmeye bırakıyoruz ve kısık ateşte eritelim ki şekerimiz yanmasın arkadaşlar. Ve erimeye bırakıyoruz. Karamelimiz pişinceye kadar o arada biz de krem şantimizi yapalım arkadaşlar. Bir şanti ve bir bardak süt ekliyoruz. Çırpmaya başlayalım. Evet, krem şantimiz de oldu. Buzdolaba alalım. Pastamız pişinceye kadar. Evet arkadaşlar, bakın şekerimiz çok güzel eridi. Ve şimdi tereyağımızı ekliyoruz. Onu da güzelce eritiyoruz. Onu da erittikten sonra kremamızı ekliyoruz. Ve tereyağımız da çok güzel erimeye başladı. Tereyağı erittikten sonra karamelimizi ekliyoruz. Karıştıralım. Şekerimiz biraz sertleşecek. O önemli değil. Yavaş yavaş eriyecek çünkü o. Ve karamelimizi pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, karamelimiz de pişti. Soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Ve ters çeviriyoruz. Ve çatalımızı batıralım. Sütünü çekmesi için.
Sütümüzün tamamını boşaltıyoruz üstüne. Çünkü bu kekimiz ıslak geliyor. Çeker o. Sütümüz çektikten sonra krem şantimizi üstüne boşaltacağız. Evet, kekimiz sütümüzü çekti. Krem şantimizi ekliyoruz üstüne. Ve onu da güzelce üstüne seriyoruz. Evet, karamelimizi de üstüne ekliyoruz. Çok güzel oldu karamelimiz. Ve güzelce yayıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karamelli traliçemiz hazır. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden afiyet olsun.